Bugün maalesef ailenin dağılmasına sebep olan faktörler neler? Bir, İslam ahlakından uzaklaşma, aile yıkan. Allah korkunun ve ahiret inancının azalması. Namus, iffet vesaire bunların aşağı yukarı maalesef dibe vurması. Ahiret inancının en başta zayıflaması. Kendi kültür ananelerimize yabancı alışkanlıklar, yani seküler değerlerin içimize girmesi, televizyon, internet vesaire. En beteri lüküs özentisi. Etrafını güç gösterme ihtirası. Bu nedir şeyi? Çaresine kanaatkârlık, dünyaya ahiret açısından bakabilmek. 5, kadın ve erkek saadet yuvalarını aramalı. Yanlış yerde kalplerini muhafaza etmeli. Yanlış vitrinler seyretmemeli. Çalışan kadınların aile bütçesine yapmış oldukları katkıdan dolayı kocasının minnetsiz kalarak pervasız davranmasına sebep olmamalı. Misafirlik, ziyaret, pikniklerde İslam adabına uyulmaması, mahremiyet sınırının aşılması, gerekli ihtilatlar aile hayatını zedeler. Zaruret olmadığı halde çarşı pazarlarda dolaşmak, giyim kuşamlarda israfa girmek, İslam örfüne uymayan giysiler kullanmak, o da aile yapısını zedeler. Dokuzuncu, eşlerin birbirini ihmal etmesi. Onun başkalarının iltifatlarının kendisine cazip gelmesi de aile saadetine yara açan bir iptiladır. Anne babalara saygı, emek ve gereken önemi göstermemek de aile yapısını zedeler.